Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin Başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizlerde de diziyle ilgili oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz. Değerli izleyicilerim kanalımda şu videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. Hiç her zaman bizimcesiniz sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyiciler.